12 Kasım Düzce depreminin 22. yıl dönümü sebebiyle Düzce'ye gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, anma etkinliklerinin ardından AK Parti Düzce İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Partililer ile bir araya gelen Bakan Soylu, hatıra fotoğrafı çekilmesinin ardından açıklamalarda bulundu.
Cümleten hayırlı akşamlar. Nasıl? Niye ben sana veriyorum ya? Bu ne asalet böyle, bu ne? Hoş, hani bunların hediyeleri? Hani bunların hediyeleri? Var. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gel bakayım, gel.
Sen gel abi.
Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel. Allah bağışlasın. Senin ismin neymiş? Senin? Oy, Allah bağışlasın. Hadi bakalım, hadi bakalım. Devam ediyoruz. Nasıl? Efendim.
Kardeşim geri gel.
Çektireceğiz. Şuraya bir merhaba deyip çektireceğiz. Tamam mı? Söz. Söz. Hadi bakalım. Gel. Oy estağfurullah. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı akşamlar. Vay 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 vay. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Bugün Türkiye'yi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler Türkiye'ye parmak sallandığı günlere döndürmek istiyorlar. Bugün Türkiye'yi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler akşamın saat 6'sında emekli kuyruğuna girip bankadan, Ziraat Bankası'nın önünden sabahın saat 9'una kadar soğukta tir tir bekleyerek emekli maaşımı alayım da borcumu harcımı ödeyeyim diye bir ülkede kendine ve ülkesine hizmet eden insanlara aynı eski muameleyi gerçekleştirmek istiyorlar. Türkiye'yi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler bir IMF komiserinin talimatlarıyla koskoca bir ülkeye, koskoca bir tarihe, koskoca bir medeniyete diz çöktürmek istiyorlar. Bu ülkeyi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler bize parmak sallayıp Amerika'dan, Avrupa'dan size haddinizi bildiririz deyip sınırımızın ötesine hafif bir adım attığımızda şarteli indirip bizi karanlıkta bırakıp teröristlere orada istedikleri gibi gün yüzü göstermeye çalışmak isteyenler. Bizi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler, eski Türkiye'nin hesabını yapanlar, bize laf yetiştirmeye çalışanlar, iftira atanlar, fitne çıkaranlar, nifak ortaya koymaya çalışanlar bu Türkiye'de her gün 30 şehidimizin, 35 şehidimizin, 40 şehidimizin geldiğinde acaba başka bir dönüşüm olur mu diye bunun hevesinde olanlardır. Vicdanlarını kaybetmişlerdir. Ülkenin geldiği istikameti, geldiği noktayı hesap edemeyenlerdir.
Bu Türkiye'yi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler gecelik %7 binlik, 8 binlik faizlere bu ülkeyi mahkum etmek isteyenlerdir. Bu ülkeyi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler terörle mücadele ettiğimiz zaman zarfında, Sayın Bakanımız burada, insansız hava aracı bozulup da İsrail'e gönderdiğimizde tamir edip göndermediğinde eli bacaklarının arasına girip acaba ben ne yapacağım diye endişe eden bir Türkiye döndürmek isteyenlerdir. Bu Türkiye'yi eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler insanımızın kılığına, kıyafetine, inancına musallat olup sizin istediğiniz gibi bir Türkiye değil, bizim size çizdiğimiz gibi bir Türkiye'de yaşamak zorundasınız diye bize vesayet üzerinden talimat vermeye çalışanlardır. Siz sadece bir iktidar bu ülkede sen sadece bir iktidar getirmediniz. Siz sadece AK Parti iktidara taşımadınız. Vallahi de billahi de 7 düvelin üst üste gelip bu ülkenin imanını boğmaya, insanını boğmaya çalışanlara fırsat vermediniz. Onların önüne engel oldunuz ve onlara mücadele etmediniz. Yok, onlar öyle söylediler, bunlar öyle söylediler. Sosyal medya şöyle söyledi. Hadi bakalım göreceğiz sosyal medyayı. 2023'te el mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Sosyal medyayla seçim kazanılıyor mu, kazanılmıyor mu onu da göreceğiz. Halkayı genişletmeli. Sayımızı çoğaltmalı. Partimize herkesi davet etmeliyiz. Bu kadar açık ve net. Bu sadece bizim meselemiz değil. Bu sadece Türkiye'nin meselesi değil. Bu bölgenin huzurudur. Bu dünyanın çıkış yoludur. Buna inanın ne olursunuz. Bir daha Tayyip Erdoğan gibi bir lider bu ülkeye gelmez. Bunu çok net söylüyorum. Böyle liderler 100 yılda bir, 150 yılda bir gelir. Biz fırsatı yakalamışız. Bu fırsatla dünyaya sözümüzü söyleyecek, sözümüzü anlatacak Tayyip Erdoğan'la birlikte 2023'te zafer bizim sorumluluğumuzdur, sorumluluğumuzdur, sorumluluğumuzdur.